Tamam yeğenim, burada dur.
Buradan sonrasını yürüyerek mi gideceğiz?
Biz değil yeğenim. Ben gideceğim tek başıma.
Bu doğru olmaz. Sizi yalnız bırakamam.
Korkma yeğenim, ben bu sokaklarda hep yalnız dolandım. Şimdi de öyle olacak. Hem atalarımız ne demiş? Mezardan öte yol yetmez, ölümden öte sal yetmez. Onun için ki ben ölüm korkusunu çoktan unuttum.
Benim görevim sizi korumak Celil Bey. Nereye gidilecekse beraber gidelim.
Sağ ol, Allah seni var etsin. Şimdi buraya kadar gelmişken kendine güvenemedi, adamlarını saldırttı dedirtmem, tamam mı? Sen şimdi git dolaş biraz.
Haydar. Haydar şu gelene baksana.
Celil emmi değil mi lan o?
He odur.
Ne işi var burada?
Çekilin bakalım çocuklar bir dakika.
Celil emmi, ne işin var burada?
Yahu çocuklar hesabım sizinle değil ha. Biliyorsunuz Firuz Ağa'yla Cihan'la görüşeceğim. Biraz konuşacaklarımız var, çekilin.
Ya Celil emmi sen aklını oynattın. Zannediyorsun ki Firuze Ağa seni karşısına alıp da konuşur.
He, konuşur da kelamla değil. Başka bir dille olur bu iş.
He doğru söylüyorsun. Herkesin konuştuğu bir dil var. Ben de şimdi kendi dilimle konuşacağım, tamam mı?
Olmaz Celil emmi, hele bir sakinleş.
Tamam bir dakika. Madem içeri bırakmıyorsunuz, o zaman çağırın Firuz Ağa'yı, burada konuşalım değil mi?
Ya Celil emmi şaşırdın sen. Neyine güvenip de koskoca ağayı ayağına çağırıyorsun?
Tamam ula, benim tepemi yaptırmayın ha.
Olmaz Celil emmi.
Ula bırakın dedim.
Olmaz.
Olmaz Celil emmi dedik.
Firuz Ağa, Cihan, aşiretinizin gücünü hamile bir kadında doğmamış bir çocukta mı deniyorsunuz? Bu mu sizin erkekliğiniz? Tüy!
Celil emmi ne biçim konuşuyorsun sen?
Ula
Sen ne diyorsun Celil emmi? Kanına mı susadın ya?
çekilin geri. Bana bakın ula. Ben ne ağayım ne paşayım, tamam mı? Babayım ulan ben. Onun için buradayım. Kızımın kılına dokunanın canını alırım, tamam mı? Kim olursa olsun. Şimdi çekil geri. Sizi vurmak zorunda kalmayın. Haydi.
Ulan ne oluyor burada? Sesiniz ayyuka çıktı.
Haydi. Ya Celil emmi bu yaptığın nedir? Ağa evinde silah çekilir.
Sen canına mı susadın Celil Efendi? De git buradan.
He canıma susadım Şivan Kahya. Sen mi gidereceksin susuzluğumu? Firuz Ağa mı? Cihan mı? Hanginiz ula?
Celil Efendi, gelin ağam burada değil. Boran ağam onu hastaneye kaldırdı. Var git hastanede gör kızını. Böyle dellenmekle iş çözülmez. Sen de bilirsen ki öfkeyle kalkan zararla oturur.
Bu işin kârı zararı bitti Şivan Kahya. O kadar söylüyorum. Kızımın tırnağına dokunanın soluğunu keserim, tamam mı?
Celil Efendi, zaten her dakika işler karışı. Bir de sen bulandırma ortalığı.
Ortalığı bulandırmak mı? Zaten her taraf çamur deryası. Ha, kimse de şunu unutmasın ki bu çamuru yaratanlar kendi balçıklarında boğulacaklar, tamam mı? Herkes Allah'ına dua etsin ki kızımın başına bir iş gelmiş olmasın Şivan Kahya.
Ula bağım bakın. Gözünüzü dört açın, tamam?
Tamam abi.
Kusura kalma.
Bu olanlar da kimsenin kulağına gitmesin. Dert bir de gel. Bir de bununla mı uğraşacağız?